Hepinize selamlar dostlar. Ark Ascended'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Yavaştan Ark Ascended The Island serimizin sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Çünkü Scorched Earth haritası yakında gelecek. Şu anda ayın 21'i ve ayın 31'i gibi Scorched Earth haritası gelecek. Bu yüzden bu seriyi 31'ine kadar bitirmeye çalışacağım. Şimdi önceki bölümlerde bunların mutasyonunu yapmaya çalışmıştık. İlk önceliğimiz de eğerleri tamamlamaktı. Ben eğerlerin hepsini tamamladım. Bol bol deri kastım ki evde kasalarca deri var. Hala daha bitmedi. Her birine destansı Megatherium eğri yapmış olmama rağmen hani bitmedi. Şimdi elimizde çok güzel utiler de var. Ben böyle video dışında mutasyon yaptım. Gece girdim saat 3'te. Canım sıkılmıştı zaten, yapacak bir şeyim yoktu. Girdim abi çatır çatır. Burada mutasyonları yaptım. Bu Megatherium'lardan bunları elde ettim. Ya daha da renklisini çıkartamıyorum ama her biri mükemmel derecede. Ortalama 30k canları var ve 1900'de hasarları var. Yani buraları da bu şekilde görüyorsunuz. Hayvanların hepsi 10-10'luk. Aa dur, eğri göstermedik. Bak eğerler de bu şekilde 192'lik. Bunun kaç? 192. Ya hepsinin 192'lik eğri var ama yine de Alpha Broodmother boss'unu yenememe ihtimalimiz de var. Gerçi bunlarla yenilirsem daha neyle onu yenebilirim hiçbir fikrim yok. Onu yenemezsem orta derece boss'a gideceğiz. Bilginiz olsun. Yani çünkü örümcek boss'una en çok vuran canlı Megatherium. Rex götürsem Rex bunlar kadar iş yapmaz ki bunların hasarı statları çok daha fazla. Bir de Rex'lere güncelleme gelmiş. Benim çok tuhafıma gitti. Ben burayı ne güzel yapmışım ya. Hakikaten çok güzel. Bak görüyor musun? Rex'ler havaya doğru bakıyor. Bu bizlik bir sorun değil. Hani oyunluk bir bug da değil. Bak şimdi yürümeye başlayacağım. Bak böyle duruşu. Bak düzeldi. Ben oyun sesini açmayı unutmuşum. Video dışı kısmıştım da adamı kılı şey yapayım diye. Müzik dinliyordum yandan. Bak görüyor musun? Bu şekilde duruyor. Üstünden inince de. Dur bakalım eski haline dönecek mi çok merak ettim. Dönecek misin? Abi dönmedi. E o arka taraf mı bug'lı o zaman? Tamam dur bakalım, tekrardan yanaştırıyorum. <laughs> Gel abi gel gel gel. Dur böyle otur. Bak, kafa yukarıya doğru oldu. Abi burada hiçbir şey yok ki, nasıl oluyor ya? Yani ben video dışı denedim. Buraya getirdim hayvanı, bıraktım. Bir iki dakika sonra kafayı yukarıya kaldırdı. Aynen buradaki gibi. Ama video için şu anda olmadı. Her neyse. Baryonyx'lerimiz, Megatherium'lar, bunlar ikinci, üçüncü nesil falan olması lazım. Yani utililerin arasından da bir tane seçtim. Şuradaki abiyi götüreceğiz. Dişi de olabilir. Hiçbir fikrim yok şu anlık. Hazırlıklar tamam. Yani pompalımı götüreceğim ki bu benim en değerli pompalım. Boss savaşında bunu kaybedersek evde pompalı planı var. Ama 180'lik mi ne? Yani çok da iyi değil. En iyisi bu. 478 hasar var adamın. Ya ne yapacağız bilmiyorum. Burada eserler vesaire. Kozalarımız. Kozaları alıp da gideceğiz. Boss savaşının olduğu yere ben dolap attım. Bu şekilde kozaları orada çıkartabileceğiz. Quetzal'a ihtiyaç duymayacağız. Bu çok güzel bir şey. İnşallah ölmeyiz de şu pompalıyı kurtarırım. Sadece ona bakıyorum şu anlık. O zaman ben yavaştan kozayı almaya başlayayım hayvanları. Bununla başlayalım. Aa bak bir de Ark animasyon serisi geldi. Apple TV'ye veya Paramount mu ne öyle bir şeydi. Yani yabancı bir platform.
Sadece bir iki ülkede mi ne açılmış Ark animasyon serisi? Henüz Türkiye'ye açılmadı. Yani Türkler izleyemez şu anlık. Ne bileyim VPN'le vesaire olabilir mi diye düşünüyorum. Olabilir, denenebilir aslında, denemeyeceğim. Yani kısaca şu anlık çoğu ülke bizim gibi izleyemiyor, bilginiz olsun. Zaman içerisinde bizlere de açılacaktır diye ümit ediyorum. Bir de şu kısmı göstermedim. ESC basıyorsun, ayarlar diyorsun. Bak görüyor musun? Burası bir tık değişmiş. Video kısmına geliyorsun. Burası kesinlikle değişmiş zaten. Nvidia DLSS ayarları kurulu mu? Burası bu şekilde. Normalde bu kısımla grafikler aynı yerdeydi ama ayırmışlar. Grafikler de böyle görünüyor. Ya önceki mi daha iyiydi yoksa bu mu? İkisi de aynı geldi bana ya. Çok fark yok. Hayır hayır, atma atma. Ha, tamam güzel. Eğer boss savaşını kaybedersek orada 3 tane, şurada da bilmem kaç tane daha Megatherium'umuz var. Yani tekrardan çiftleştirebiliriz. Ama bu sefer alfa boss'una gidemeyiz. Çünkü şu anda elimizdeki maksimum güçle saldıracağız. Ekstra olarak her bir Megatherium'un ilgisi de %100. Ya Megatherium'ların hem neredeyse hepsinin XP'leri fullendi. Ekstra olarak hepsinin zırhı çok iyi ve ilgileri de full artı full. Yani kazanamamamız için herhangi bir sebep yok veya bir açığımız yok. Şu an en güçlü halimle saldırıyorum hayvana. Evet, bizim yere geldik. Video öncesinde ben burayı ayarlamıştım. Zaten önceki bölümlerde de bu iki tane Rex'i görmüştük. Ya eve götürecektim. Dedim bari burayı korusunlar. Nasıl olsa alanın dışındalar. Sorun olmaz. Burada koz atmayı da denedim. Yani işim garantiye almak istedim de. Çıkart bunları teker teker ki bunu en son mu çıkarsam? Bunu en son çıkartabiliriz ya. Veya şimdilik buraya at. Sonradan şey yaparım. Ben bunların hepsini düzenleyeyim. Geleceğim. Dediğim gibi ortalama canları 30k. Bir tanesinin canını 70 veya yapma ya. Koza süresi unuttum. Evet, hepsi ve her şey hazır. Oyundan çık gir yapmam gerekti. PvP modu açıkmış. Onu kapattım. PvE'yi yaptım. Şimdi birazcık su, birazcık yemek. Orada zorluk çekmeyelim. Oyunu da kaydet diyelim. Aynen öyle. Tamam, heyecanlıyım. Yani Ark Evolved'da asla Alpha Boss'u ben yenemedim. Yani hiçbir zaman yenemedim. Geç şöyle. Ya bu iki tane çember var abi. Hangisini dizeceğimi bilemedim. Bak şimdi bir tane bu var. Büyük ihtimalle bunun alanını kapsamında herkes gelebiliyor. Yani çok geniş. Veya sadece buradakiler gelebiliyor. Ben ne olur ne olmaz buraya dizdim hayvanları. Ki fazlasıyla zaten yer kaldı. Şimdi ise hayvanların ıslıklarını ayarlayacağız ki ıslık olayı Ark Ascended'da yoktu. Mükemmel, tamam. Çok güzel. Herife saldır. Aa dur, bu herife saldır mıydı? Herifime saldır. Dur bakalım hayvanlara. Ne desiniz? Tamam, herifine saldırıyor, herifine saldırıyor, herifine saldırıyor, herifine saldırıyor. Şu anlık mükemmeliz. Bismillah. Abi biz bence bittik. Aa, Korkuyorum ya. Çocuğum sen bekle. Davranış, tutum. Pasif. Aynen sen pasifsin. Beni takip edeceksin. Kaç saniye? 20'ye kadar zemine izin verilir. Ben kaç tane hayvan götürüyorum şu an hiç fikrim yok. Saymadım aslında. Ama 20 tane falan olması lazım. Abi neden saymadım ki ben? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Tek bilgisayarın başına oturdum. Ne diyorsun? Geldik. Bekle Reaper'ım. Abi Reaper'ım hangisi sensin? Çocuklar tutun. Bu herif. Bu herif. Tut tut tut. Tutun. Saldırın. Hadi ya. Bunu keselim. Hiç alfa boss kesmedim bugüne kadar. Bu Megatherium'larla kesemezsek de daha da kesemeyiz zaten. Ki keseceğiz gibi duruyor değil mi? Erken konuşmayalım. O adam bize şu anlık hiç vuramıyor. Yo 207 falan vuruyor. Abi bana kaç vurdun sen maşallah. Ben dokunmayacağım ben. Uzakta duracağım. Böyle alırız ya. Sadece bana çok vuruyor. O kadar. Bizimkilerin maşallah var. Hatta şöyle bir şey yapabilirsem. Böyle yapayım. Etrafını dolansınlar. O şekilde saldırırlar. Tamam saldırın. Saldırın. Bana çok vurdu. Geri çekileceğim. Benim altımdakinin canı kaç? Hemen bakalım. Onun 41k. Tamam. Ya bu hayvanları 5-6 gündür uğraşıyorum yapmak için. Palworld'de de bayağı farm yaptım. Yani bu serileri bitireceğim. Direkt ben modludan başlayacağız. Ve Scorched Earth'ten devam edeceğiz. Yani planlar bu şekilde. İlk defa bu boss'u kesebildim. Kerimle gurur duyuyorum. Ama cidden çok sağlam uğraştırdılar. Çok çok sağlam. Bizim Gigantoraptor var ya, aslında onun sayesinde hayvanları bu kadar güçlü yapabildim. Gigantoraptor biliyorsunuz ki bebeklerin istediği şeyi değiştiriyor. Mesela diyelim bebek element istiyor. Gigantoraptor'un sağ tıkını veya C özelliğini bir kullanıyorsun. Senden yürüyüşe çıkmak istiyor diyor veya kucaklaşmak istiyor diyor. Ya o zor şeyler gidiyor. O mükemmel. Bir dakika ya, biz Megatherium bosslarını bence diğer boss savaşlarında da kullanalım. Çünkü eğerleri muazzam. Rex'leri götüreyim desem Rex'lerin ne yeri yok. Ya ölebiliriz, ihtimal var. Soldaki Megatherium kanlanmış. O da sağlam vuruyor. Kötü vurmuyor. Ben şuradan bir döneyim. O burası çok iyi yapılmış arkadaşlar. Aha kestik. Mükemmel. Sonunda. Baksana buradakiler insan. Çok hoş duruyorlar.
Biz boss'u kestik de ölüsü nerede? Normalde ölüsü olurdu ters vaziyette. Ama şu an olmuyor. Bunları aldım hemen. Merhaba. Pompalı hiç kullanmadım bile. Bu çok iyi oldu. Teşekkür ederiz. Kaç saniye? İşte zaman geri göndermeye kalan zaman time diyor ama süre vermedi. Bir tane bile kayıp vermeden bu işi başardık. Bu cidden muazzam bir şey ve çoğu kanlanmış aslında ya. Eğerin olmasına rağmen böyle. Bu zırh olmasaydı imkanı yoktu. İstediğin kadar ilgi ver hayvana. Asla kesemez. Ben The Island'da hiç final boss'unu kesmedim. Yani video içi de kesmedim, video dışı da kesmedim. Sadece Ark'ın hikayesi videosunda görmüştüm bir. Yani cidden The Island'ın şeyi çok farklı bir atmosfer. Sen ne alaka ya? Alpha Broodmother'ı kestik. Şimdi Megapithecus ve Ejderha kalmış olması lazım. Onların ne istediğine bakacağım. Önceki bölümde zaten mağaraları göstermiştim. Mağaralar Ark Ascended'da çok fazla sıkıntılı. Ya video kaydına giriyorsun. Oyun sonradan gri ekran veriyor. Gri ekran verince video kaydı da gidiyor. Bu sorunu bir tık azaltmışlar ama hala daha devam ediyor. Yani bugün de yaşadım bu sorunu. Video kaydı çöp olur Ark Ascended yüzünden. Ben bunları eve götüreyim. Sonrasında bir canlarını fullleyeyim. Bir de bosslara bakacağım ne istiyorlardı. Artık karlı bölgedeki mağaraya gitmiyorum. Oradaki benim jeneratörü kırmışlar ulu kurtlar. Oraya koza atamıyorum. Koza yerleştirmek lazım. Uğraşmak istemedim. Ya Megatherium Saddle'ı bize yeter ya. Başka denemeye gerek yok. Megatherium'lar yeter. Abi Rex eğri olsaydı daha iyi olurdu aslında ama olsun. Bunlar da işimizi görüyor. Eğer görmezse bakmaya devam edeceğim. Buradaki çantaların hepsine neredeyse baktım ve hiçbirinde element falan yok. Biz onları almışız. Aynen öyle. Tamam. Hadi gidelim bakalım. Bu çocuklar burada kalsın. Ben tekrar jeneratör, dolap ve benzin götüreceğim abi. Bir de temel lazım. Direkt ben yere konulmuyor. Oyun defalarca crash verdiği için bir videom daha patladı. Çok güzel ama zaten çok önemli bir şey olmamıştı. Buraya geldim. Malzemelerin hepsi tamam. Yani tek sorunumuz CNG. CNG sadece hani tek üretici üretebilecek kadar var. Ama tek zırhlar vesaire onlar için yok. Tek zırhlar istiyor mu bilmiyorum. Ya istiyordur illaki de. Neyse duruma göre bakarız ya. CNG'nin nereden kasıldığını öğrenmem lazım. Önce ona bir bakacağız. Ama bunları terminale koymamız lazım. Hepsini bir anda alamıyorum. Çok sinirim bozuluyor. Bunları bu şekilde atacağım. Tekrardan al, tekrardan at. O şekilde hepsini üstüme almaya çalışacağım. Abi de şunu da söyleyeyim. Ark The Island'da yani Ascended'da şey almayacağım ya. Carcharo ve Giga'yı almayacağım. Ya Scorched Earth'te illa karşıma çıkacaktır. Scorched Earth'te almayı planlıyorum. Umarım oranın optimizasyonu The Island'da daha iyi olur. En azından Scorched Earth'te çok fazla ağaç yok ya. Ya o yönden bence yırtacağız. Oranın optimizasyonu daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yani burada hiçbir şey yapılmıyor çünkü. Oyun sürekli crash veriyor ya. Sürekli bıktırdı. Bana bir tane bundan. Evet. Tamamdır. Ürettik. Geriye metaller kaldı. Bunlar burada kalsın. Ben video dışı şey yapacağım. Alırım. Şu anlık uğraşmayacağım ya.
Merhaba, sen değil. Ya Quetzal'ı kozayı alayım diyeceğim de al gitsin ya, boşver. Üstündeki platform yıkılacak, o yüzden şey yaptım. Ama çok yavaş uçuyor. Yani eve gidene kadar biz biteriz. Bu yüzden Argentlar, çocuklar siz beni takip ediyorsunuz. Ama diğeri kozadan. Gelin bakalım. Yanımda keşke fazladan koza bulundursaydım. Tamamdır, sonunda evdeyiz. Ya bizim evin yakınına atacaktım bu tek jeneratörü. Ama bence şey atalım ya. Tek üretici pardon. Bence mutasyon alanına atalım. Çünkü burada zaten oyun yeterince donuyor. Bak şu an bile dondu. Kesin crash verecek. Tam da tahmin ettiğim gibi o oyun orada crash verdi. Gölgeleri düşürdüm. Bakalım bir de böyle deneyelim. Onlarca kez crash yedikten sonra bunu yapmak aklıma geldi. Ya daha önceden yapacaktım da abi görüntü çok kötü oluyor bu sefer. Ya o sorun. Ha, bunun da etkisi oluyor olabilir aslında crash konusunda da bilmiyorum ya. Bizim tek üreticiyi direkt ben kapının yanına koyacağım. Şurası bence uygun olur. Bana doğru dönsen. Q tuşu, Q tuşu. Tamam dur, Q, Q. Heh, tam öyle işte. Şuraya Q, Q. Hayır. Buradan Q, Q. Abi hayır. Bunu böyle koyma. Alabiliyor muyum? Evet. Çok korktum bir an. O kadar malzeme. Korkutuyor adamı. Ya şurası ya. Ya tam şurada dursun istiyorum da. Tekrar Q, Q. Bak şu an. Heh, tamam oldu çok şükür. Oh be. Merhaba. Neler var? Normal bildiğimiz zaten demirci, fabrikatör tarzında kullanabiliyoruz ama önemli olan tek olanlar. Bundan yapacağım. 55 tane CNG istiyorsun. Aslında tek mosasaur yeri. Bu da güzel olurdu da mosasaurumuz yok. Şu anlık sadece çizme ve kask açık. Bunları tamamlamaya çalışacağım. Evde bakalım kaç tane şey var diyeceğim de yetmez hiçbir türlü. Suyun altına inmemiz lazım. Ben bir araştırayım. Bakalım CNG Ark Ascended'da nereden çıkıyormuş? Ark Ascended'da herhangi bir CNG toplama bölgesi, yeri, lokasyonu falan yok. Direkt ben suyun altındaki canlıları öldürerek elde ediyorsun. Hani suyun altında salyangoz benzeri canlılar var ya veya karides. Onları öldürüp de elde ediyorsun ama her canlıdan 5-6 tane falan çıkıyor. Yani birçok sayıda öldürmen lazım. Ben bir eve bakayım. Kaç tane daha var. Ona göre suyun altına gideceğiz. Yani her türlü gideceğiz zaten de. Ya Ascended'da kısaca CNG kasmak çok zor. Yani çok çok zor. Ki aslında Evolved'da sanırım The Island map'inde de zor. Hiç oynamadım Evolved'da ama. Ya Fjord'a bakıyorsun, kasabileceğin çok güzel yerler var. Direkt ben yerden topluyorsun E tuşuyla falan. Ama The Island'da var mı onu bilmiyorum bak. Evde toplamda 70 tane vardı. Şimdi dur bakalım bir. Aslında terminalin içinde de vardı ya. Bir 29 tane falan mıydı neydi? Hiç gidemem oraya, hiç gidesim yok. Suyun altına inip efendi gibi kasarız ya. Tamam, şu an üretebiliyor muyum sizden? Ne istiyorsun? Polimer, kristal. Ben tüm malzemeleri orada bıraktım. Ya aslında bunlara yetecek kadar evde var. Sen ne istiyorsun? Bak lazım.
450 metal. Metal var. Polimerden emin değilim. Element 48 tane var. O elementi de hemen alalım. Ben metalleri falan da bakayım, geliyorum ya. Son olarak bir de evden kristal alacağız. Sonrasında tamamız diyebilirim. Al bunlardan. Başka alamıyorum. Bekle ya. Bir envanter daha alayım ben. Garanti oynayalım. Sadece bir tane şey üretebileceğiz. Yani ya ayaklık üreteceğiz ya da kask üreteceğiz. Tek eşya olarak. Ben kaskı tercih ederim. Şimdi onu üreteceğiz. Suyun altında oksijen tüpü sesini çok fazla sevmiyorum. O yüzden bence onu tercih etmeliyiz. En mantıklısı o gibi ya. Ama ne kadar süre dayanacak o da önemli. Şimdi elementimiz de sınırlı sayıda ki. Yani 48 tane element var. Bizim adam bayağı bir yavaş. O zaman bunları atıyorum. Şimdi götürür müsün? Abi bu hız ne? Tamam. At bunu. Bunu da at. Sondan gelip toplarım bunları. Tamam, çalışıyorum. Çalışıyordum. Şimdi sualtı base'i de bu seride belki bir kez deneyebilirim. Bana bir tane bundan ya. Üretemiyorum değil mi? Kaç tane? 15 tane kaldı. 55 tane istiyorsun. O kadar bulabilir miyiz? Hiçbir fikrim yok. Al bundan. Shift de yap. 7 tane yeterli olacaktır. Kapat. Tamam. Budur ya. Arkasını hiç denemedik bu arada tek şeyleri. Ne diyorsun? Şöyle bir inceledim. Bunları boyayınca aslında çok güzel duracaklar. Aynı Evolved'daki gibi. Şu anki hali bile gayet güzel. Jetpack'te. Şimdi nasıl kullanıyorduk? Z, sağ tık, X yok, Q, E, E, R, T, Y. Hangi tuştu ya bu kask kullanma tuşu? Tamam, geçmişteki kendi videolarımdan öğrendim. R tuşuna basılı tutmamız gerekiyormuş. Aynen bu şekilde kask vizörünü değiştir. Evet. Ben bu şekilde evcil canlılarımızı bulabiliyoruz ki Ark Ascended'da buna hiç gerek yok. Yine değiştirdik. Üstteki ne? Bisiklet kask vizörü mü? Ne diyorsun? Gece görüşü vardı bunda. Neydi acaba? Hayır, suyun altında. Aha tamam, şimdi oldu. Tekrar bas. Çok iyisin. Tekrar. Tamam, gayet iyi. Suyun altında bunu kullanacağız. Ne kadar eksildin acaba? Aa, tamam, çok az. Ya elementi direkt ben hüpletmiyor. Hoşuma gitti. Şimdi suyun altında test edeceğim. Bakalım ne kadar iş yapıyor acaba. Bizim Basula ile gidebiliriz. Kaç o? Oksijen. Oksijen. Hayır. Doluyor, görüyor musun? Bunun sayesinde. Sorun yok. Ben Megalodon'la gideceğim çünkü hızı daha fazla. Basula'ya ihtiyaç yok şu anlık ya. Bas bakalım. Benim ağırlığım çokmuş. Bunların hepsini at. Hiçbir işimize yaramayacak zaten. At bunları. 2 tane yeter. Tamam, ben şimdi haritanın dibine doğru ilerleyeceğim. Buradan dümdüz. Sonra aşağı dalacağız ki aşağı dalarak da ilerleyebilirim aslında. Buradan R tuşuna bas. Bundan. Ne diyorsun? Çok donuyor. Bayağı donuyor. Etraftaki hayvanları bana gösteriyor.
Sanırım sadece vahşi olanları gösteriyor bu mod. Bunu bir test edeceğim video dışında. Ama gece görüşü de almak istiyorum. Gece görüşü. Gece görüşü Outlast havası veriyor. Aha bu. Bekle. Hangisi gösteriyor? Bu gösteriyor. O zaman tamam. Ben gidiyorum. Tamamdır. Dibe ulaştık. Bu dip taraflarda balığın yanı sıra solucan benzeri canlı bulmamız lazım. Bak bana saldıranları kırmızı olarak gösteriyor. Sen nesin ya? Havada uçan bitki. Merhaba. Ben seni nereden bulacağım acaba? Vallahi çok zor kasılıyormuş arkadaşlar. Aha bunlar. Bunlardan çıkıyor. Ama cesetlerini toplamam lazım. Merhaba. Kaç tane çıktı? 2 tane. Sen ciddi misin? Biz bittik. Ben bunu 10 saatte falan kasarım. Ayakta üretmek için. Ben burada çok sağlam bir fight döndüreceğim. Hepinizi öldüreceğim. Oh be, sonunda öldürdüm. Adamın arkasına geçiyor ama benim arkama geçiyor falan. Merhaba. Normal inci olması lazım bunlar. Ama şu anlık bakalım mı, güvenli mi? Güvenli gibi. Merhaba. Tamam, güvenli güvenli. Topla. Hangi inci? Normal inci. Ben bunlardan istemem. Bana siyah lazım. Bu yüzden karides toparlayacağız tekrar. Yani şu an elimizde 4 tane var. Bunları da al. Önemli şeyler. Sadece 4 tane. Başka yok. Gerçi çok fazla öldürmedim de. Merhaba. Nedir? Bu mod de. Hangi yerini gösteriyor, hangi yerini göstermiyor? Ya acaba CNG'yi kasmak için fener balığını mı kullansam? Eğer 4 tane veriyorsa daha fazla da verebilir. Çünkü fener balığı inciyi güzel toplar. O denenebilir. Video dışı deneyeceğim onu. İşsiz gibi dolaşmam lazım abi benim. Ya bu hayvanların isimleri neydi ona da bakmam lazım aslında. Finder modu hala daha yüklü Ascended'da. Ama onu kaldıralım ya, boşver. Ama farm yaptıktan sonra kaldırırım büyük ihtimalle. Yoksa böyle dolan dolan yok abi, yani bulunmaz. Merhaba. Senin seviyen 95. Ben bunu 10 saatte falan öldürürüm. Bu yüzden gidiyoruz. Adam gördü. Ah, bekle, yukarı çık. Belirli yüksekliğe kadar geliyorlar. Sonrasında bırakıyorlar diye biliyorum. Bu yüzden bizi bırakacak yüksek ihtimal. Ki bıraktı şu an. Güzel. Kaçmak için güzel bir yol yükselmek. Oh be, su yüzeyi. Suyun altı Ascended'da berbat. O zaman bu videoyu burada bitirelim. Sonraki bölüme kadar birazcık CNG kasmış olurum diyeceğim. Ben ne kadar kasarım bir fikrim yok. En fazla 30 veya 40 tane kasabilirim. Yani öyle gibime geliyor. Bir sonraki bölümde boss savaşı olacak. Ejderhaya mı gideriz, Megapterus'a mı gideriz hiçbir fikrim yok. İkisinden birine gideceğiz ama. Eserleri video dışı tamamlamaya çalışacağım. Video içi de gösterebilirim. Bilmiyorum, kararı daha vermedim. O zaman bu bölümü burada bitirelim. Bugünlük de bu kadarlık diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.